Projeler büyüyor, zaman azalıyor ve her şey daha karmaşık hale geliyor. Peki, bu süreçleri nasıl daha kolay hale getirebiliriz? İşte burada yapay zeka devreye giriyor. Proje yönetiminde yapay zeka araçları, süreçleri hızlandırırken hata payını en aza indiriyor. Yapay zeka projelerinizi planlarken geçmiş verileri analiz ederek daha doğru tahminler yapar. Böylece kaynak yönetimi ve zaman planlaması hiç olmadığı kadar verimli hale gelir. Rutin görevlerin otomasyonu, zaman kazandırır ve proje yöneticilerinin stratejik işlere odaklanmasını sağlar. Yapay zeka riskleri öngörür ve önceden çözümler sunar. Bu sayede projelerde sürprizlerle karşılaşmazsınız. Yapay zeka araçları, ekipler arasında gerçek zamanlı iletişim sağlar. Herkes her an güncel kalır, işbirliği güçlenir. Siz de yapay zeka araçlarını proje yönetiminize dahil edin, geleceğe bir adım önde başlayın. Ve ipuçlarımızı takip etmeye devam edin.